Azap çekiyorum ya Rab. <laughs> Azap çekiyorum ey Rab. Ey Rab. <laughs> Ulan <laughs> konuşma birincisiyiz A Q. Güzel konuşuruk. Hep seni konuşurum. Hep seni konuşurum. <laughs> Şak çak diye çekiveriyoruz gari. Şimdi bir merhaba arkadaşlar diyelim. Bir prova yapalım bakalım. Konuşma eğitimi yapalım. Merhaba arkadaşlar. Biraz daha volume düşürelim. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hadi bir daha devam edelim. Arkadaşlar bugün nasılsınız? Elhamdülillah. <laughs> Ben de çok iyiyim. <laughs> Hadi hoşçakalın. Azade ile ey Rab, beni bir müddet suret... Bir dakika pardon, I am sorry. Beni bir müddet suret ile azade eyle ve kendine çek ey Rab. <laughs> Allah'ın aşkıyla yan bu gece, secdeye varıp huzura erince, gel gör bu zengini an bu gece, hayırlı cumalar. Beni azat eyle ey Rab, ya Rab. <laughs> Tipine seni. Azap çekiyorum ya Rab. Beni bir müddet suret ile e, bir kadim bu kadim azaptan kurtar ey Rab. <laughs> Ne güzel söylüyorum. Hadi bir daha söyleyeyim. Ay. Söylüyorum. Azap çekiyorum ya Rab. Beni bir müddet suret ile bu kadim azaptan kurtar ve azat eyle ey Rab. <laughs> Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, aleyküm selam ya. Oyuncu olacağım, fotomodel olamaz diyenlere inat. Oyuncuyu yazın tiyatro kursuna gideceğim ve olacağım. Oyuncu olacağım. Kapak olacaksınız abicim. Kapak abim, kapak, kapak. Kapak olacaksınız. Oyunculuktan sonra fotomodel de olursun. Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz? <laughs> Çekemeyen anteni takıyor harbiden. Öküzler. Görürsünüz.